Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün dördüncü olan kurulu Türk İş'e bağlı Güvenlik Sendikası'nda Ergün Atalay konuşma yaptı ve gelir vergisinin kamu çalışanlarından indirilmesini istedi. Bu gelir vergisi bir türlü inmiyor. Şu ana kadar indiremedik arkadaşlar ama biz video yapmaya devam edeceğiz. Gelir vergisiyle ilgili konuşan Genel Başkan Atalay, bu sürdürülebilir, devam edecek adil bir sistem değil dedi. Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay, Güvenlik ve Savunma İşleri Sendikası Güvenlik İş Ankara'da düzenlenen dördüncü olan kongresinde konuştu. Ankara Esenboğa'da bir otelde gerçekleştirilen kongreye Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay ile sendikaların genel başkanları, temsilcileri ve delegeler katıldı ve Genel Kurulda Divan Başkanlığı'na Türk İş Genel Mali Sekreteri Ramazan Ağar seçilmiş. Sözlerinde taşeronların kadroya alınmasını istemeyen bazı bürokratlar olduğunu söyleyen Ergün Atalay, taşeronluğu ucube sistem olarak tanımladı ve önemli bir kısmı iki bin on dokuzda kadroya alınsa da sistemde bazı çalışanların kapsam dışında kaldığını söyledi. Kamuda taşeron işçilik kavramının tamamen ortadan kaldırılması gerektiğini dile getiren Atalay, E Y T meselesinde çözüme kavuşturularak ülkenin gündemine çıkartılmasını istedi. Bu sürdürülebilir ve devam edecek bir adil sistem değil. İşçilerin gelir vergisine ilişkin değerlendirmelerde de bulunan ve Mayıs sonu Haziran başında yüzde yirmi yedilik gelir vergisi dilimine girildiğini kaydeden Atalay, bu sürdürülebilir ve devam edecek adil bir sistem değil. Bas bas bağırıyorum, Sayın Nebati duymuyor açıklaması yaptı. Bas bas bağırıyorum, Sayın Nebati duymuyor. Genel Başkan Ergün Atalay, Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantıları başlamadan ve bunun öncesinden asgari ücretin tartışılmasından rahatsız olduğunu, kendisini bu yüzden hiç konuşmadığını dile getirerek şöyle devam etti. altı ay kala beş ay kala asgari ücret konuşulur mu? Umut mu satacağız? Emek mi satacağız? beş ay kala herkes konuşuyor. Yetkili yetkisiz. Konuşmanın ne faydası var? Konuşunca ne oluyor biliyor musunuz? Bazı zalim işverenler, satıcılar ve üreticiler var. Asgari ücret lafı çıktığı zaman hemen zam yapmaya devam ediyorlar. İktidarın muhalefeti fark etmez. Asgari ücret konuşulduğu zaman yumurtaya, peynire, ete, süte zam gelmeye devam ediyor. Asgari ücreti görüşmeler başladığı zaman çıkıp konuşurum. Şimdi niye konuşayım diye söyledi. Benim kervanıma katıl diyen siyasilerin de olduğunu bildiren Atalay, Türk İş olarak Türkiye'nin kervanına olduklarını, muhalefetin doğrusuna doğru, iktidarın yanlışına yanlış dediklerini belirtti. Gelir vergisi, evet arkadaşlar, gelir vergisi adaletsizliği bir an önce düzenlenmeli ve kamu çalışanlarından sabit gelir vergisi alınmalı. Taşerona kadro verilmeli, E Y T düzenlemesi çıkmadan zorunlu emeklilik kaldırılmalı ve tayin hakkı bütün kamu işlerine verilmelidir diyoruz. Biz de bunları, bu sorunlara video yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar.